Kepçe.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaş DORUKALP ve arkadaşları babalarıyla maç yapıyorlar.
Çok iyi de Zekeriya abi neredesin? Benim kepçe abi.
Şimdi evet,
Davut. Bu siyahlı senin olan bu. Ona da vurabilirsin. O da yabancı değil.
büyüklere karşı küçükler. Top Ege'de. DORUKALP pas istedi ama geçiyor.
Gel gel bekliyoruz gel.
Dur bakayım. Evet.
Gel. Olmaz zaten.
Evet. Hadi Mertcan'a geldi.
Babası yabancı değil. Bunun da babası yabancı değil.
Heh.
Atarız biz.
Evet. Eyvah eyvah. Aha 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 aha.
Zekeriya.
Oo, evet olmadı.
5-4. 4-3 öndeyiz.
Hadi DORUKALP. Koş koş koş.
4-3 öndeyiz.
Hadi boşa geçin boşa. Boşa geç. Koş koş beraber. Koş öbür tarafa. Çapraza koş. Evet vur içeri. Vur şutunu.
Aman lan. Karışma bana. Lan. Eller bak. Devir.
Kaçırdılar. Şimdi bravo Mertcan.
Abi Nesta gibi girdi.
Çabuk at ileri, at ileri Deniz. At ileri. Ah be.
Gol olur atar onu benim abi.
Atamazsınız, atamazsınız.
Abi ağzına burnuna vur. Sarı kafa gördün mü?
Vallahi var ya. Hadi hadi DORUKALP çabuk.
Düşme lan. Çabuk düşme.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Yemin ediyorum.
Koş ileri doğru.
Yapstan vardı Hollanda'da. Duvar duvar. Aynı o.
Geçemez. O kapıyı kapatma. Oğlum içeride oynamayın. Seninki içeride koşturuyor.
Doyamıyor ne yapsın?
Topu koşturuyor.
Oradan bir kestirme bulsa gol atacak.
Geçemiyor. Arkasına bakıyor.
Ben pres yapıyorum. Yüksek boy.
Evet. DORUKALP, Alper amcanı tut oğlum, yapış.
O kadar zıplayamam ki biraz. Evet.
Yapış oğlum.
Ne alacaklar lan, ne yapacak?
Gel geri, gel geri. Deniz elle.
Ben denize vermek için tuttum.
Evet hadi.
El kullansak ne olacak? Olur belki.
Yeminle sakatlandım her tarafım ağrıyor.
Hadi. Hadi gençler şu beraberliği yakalayın artık ya. DORUKALP Zekeriya amcanı bırakma.
Ah! Ah! Ah sakatlanıyorum az daha. Vurdu bana.
Baba burada.
Gel abi. Ay o beni kırıldı.
Hadi. Koş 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 koş.
Davut ağzına burnuna vur. Davut. Bekir abi. Tamam.
Çocuklar babalara acımayın. Oo.
Hatırla.
Öteki tarafa geç.
Kardeşimsin. Sana bu golü. Bu golümü hatırladınız mı?
Devre oldu.
Hakan Şükür. Atletico Bilbao maçı.
Kayıt altına aldım.
Kaç? 5-3 mü?
Evet.
Hadi.
Ahmet abi bize reklam yapmıyorsun.
Yo yo. <laughs>
Ne kazandın oğlum?
Ben kaleciyim ya.
Gelişine vursaydın Deniz be. Bravo. Hadi Mertcan yapıştır oğlum lan. Lan oğlum.
Beço, defansiften çıkmayız.
Alper amcanızın deyimiyle hepinizi basketçi yapacağız.
Allah Allah.
Ha? Ha, şaşırdın mı? Abi gözlüğü kıracak Zekeriya abi, dikkat et.
Evet Deniz gelişine.
Müthiş pardon.
Bravo. İşte. Yapış Mertcan.
Gol olur. 6-3.
Lan oğlum çabuk gol yiyorsunuz. Biraz mücadele edin ya. Sert oynayın biraz ya.
Ben onu tutarım, sen merak etme değil.
Allah Allah.
Davut.
Yok, en son ben onların kalesine geçtiğimde bana mahsus yedin diye kızıyorlardı.
Oo, geri kırıldı. Beşlik. Müthiş. Gol olur.
Abi ben dalarım.
Deniz.
Sen ver ona.
Oğlum defansı boş vermeyin.
Oğlum ne değdi be?
Atacak gibi valla. Oha.
DORUKALP gir DORUKALP.
Tekrar pazartesi çekti. Kendini sakatlama değmez.
Koş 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 koş.
Gel.
Vur oradan, vur oradan.
Defans buraya. Vur! Defans! Nerede eğleniyorsun?
Nerede? Nerede? Sağda.
DORUKALP Zekeriya amcanı bırakma.
Abi ileride pivot forvet şart diyorum ya. Yan kolleri arıyorum ben bu toplarda ya. Evet dostum.
Al abi al.
Vur oğlum.
Ne al abi ya bana. Bana vermedin ki.
Lan yemin ediyorum çocukların üstündeki psikoloji Muslera psikolojisi. Alper şut çekmeye korkuyor çocuklar.
Kaç kaç?
Heh, tut oğlum, bırakma Zekeriya amcanı.
Oğlum önüne niye atlıyorsun lan?
Bekir abi.
Oo, pas mı attın? Öldürmeye mi sıkıyorsun? Anlam. Vur Deniz. Hadi.
Abi çok formdayım ya. Ya gol olur. Oo.
Aa.
Yemin ediyorum bu golün var ya bana Griezmann gollerini hatırlattı tekte.
Evet.
Yere değmedi.
7 7 3 7 3.
Kaleye harbiden abi.
<laughs>
Kaleye değil.
Arkadaşlar kale transfer etmişti o.
<laughs>
7-3 beyler.
Bak ben geçerim ama gol yiyince bana kızmayacaksınız.
Hiç bağırmayın. Kale boş Oğuz.
Sakat adamım bak. Sonra kızıyorsunuz, mızıyorsunuz, olmuyor.
Zaten yeneriz.
Bir de defansa da geleceksiniz. Kızarım size, fırçalarım. Tamam mı DORUKALP?
Zaten Doruk Alp'le Deniz defansta.
Merak etme.
Lan oğlum DORUKALP'le Deniz tek başına onlarla mücadele edebilir mi?
Hayır Deniz. Defansta onlar.
Hangi Deniz?
O.
Küçük Deniz mi?
He.
Olmaz. Hepiniz defansta olacaksınız. Hadi hadi. Hadi elini başına tutma. Devam et. Geri gelin. Geri gelin. Hepiniz geri gelin. Lan oğlum.
Ahmet abi öyle gol gel.
Deniz tamam ver oğlum. Ver oğlum. Geç.
Beyler.
Hadi bakayım.
Baba ben defanstayım.
Tamam oğlum sen defanssın. Hadi.
Ben veririm.
Sen mi vereceksin? Hadi al.
Ne var be?
Devam et hadi.
Hadi. Bak Zekeriya amcanızı sıkıştırın. Evet. Oo! İşte 7-4. Hadi hadi geri gelin. Ege, Deniz.
Tamam.
Defansa da katkınız olsun. Sadece hücum değil.
Bir Hayrettin olduğunu belli ettim koçum. 7. 7-4. Ha?
Evet. Evet. Al bakayım dur. Zekeriya amcası dur, Deniz atsın dur. Hadi. Dur hadi. Evet hadi.
Yaparım onu, gol atarız zaten, merak etmeyin.
Ulan olmaz. Olmaz. Dur al.
Bir şey olmaz lan.
<laughs> Hadi bravo. Hadi boş kale. Boş lan. Lan atın.
Davut!
Ah. Hadi DORUKALP geçmesin. Vur kafayı.
Üzümü korkar elini alır zaten. Evet. Vallahi rövaşata atıyorum. Bırakın.